Film önermek zorunda mısın? Dediğinizi duyar gibiyim. Romantik ve ağlatmalı beş film önerisiyle karşınızdayız. beşinci sıra Bir Gün, One Day. I M D B notu yedi, Filmler Odası notu ise altı. One Day filmi David Nichol'ın kendi romanından uyarlanmış bir film. Filmi aslında tek bir cümleyle özetlemek mümkün. O güne geri dönmek ister miydin? Yani on beş Temmuz'a. Tabi manidar ama film on beş Temmuz'da geçen bir aşk hikayesini anlatıyor. Kesinlikle zaman kaybı değildir, önerilir. Dördüncü sırada Umut Işığım, Silver Linings var. Umut Işığım yani Silver Linings'in anlamı zor bir durumun içindeyken ortaya çıkan ümit verici olasılık. Yani İngilizce anlamı bu. Filmde de gerçekten birbirine derman olan iki psikolojisi bozuk aşığı izleyeceksiniz. Film belki genel itibariyle çok duygusal olmasa da sonunda gözlerinizden akacak olan yaşları şimdiden görebiliyorum. Kesinlikle tavsiye edilir. Çok güzel bir film. Jennifer Lawrence ve Bradley Cooper gerçekten iyi bir film çıkartmışlar. Dördüncü sırada Not Seni Seviyorum, P S I Love You filmi var. I M D B notu yedi nokta bir, Filmler Odası notumuz ise yedi nokta dört. Özetleyecek olursak sevdiceğinizin size öldükten sonra bıraktığı notlarla ona tekrar aşık olacağınız öyküyü anlatıyor. Kesinlikle zaman kaybı olmayan film Finlandiya'nın en güzel yerlerinde çekilmiş. Film ben ağlamam abi diyeni bile ağlatacak. Gerçekten içinizde bir şeyleri hareket ettirecek samimiyette. Kesinlikle ve kesinlikle zaman kaybı değil. İzlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İkinci sırada İngiliz Hasta filmi var. I M D B notu yedi nokta dört, ağlatma seviyemiz sekiz buçuk. bin dokuz yüz doksan altı yapımı olan film İtalya'dan Kuzey Afrika çöllerine uzanan bir aşk ve savaş hikayesini anlatıyor aslında. İçerisinde yasak ilişkiler, saçma sapan şeyler de olsa film dokuz tane Oscar, en iyi film de dahil olmak üzere büyük ödüllere sahip. Ben açıkçası çok çok oldu bu film izleyeli ama gerçekten duygularınıza hakim olamayacağınıza, şarıl şarıl ağlayacağınıza emin olduğum bir film. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hem sinematik açıdan hem ağlamatik açıdan. Ve geldik bir numaralı filme. Aynı Yıldızın Altında filmi iki bin on dört yapımı, yedi nokta sekiz I M D B notu ve dokuz buçuk ağlatma puanına sahip bir film. Filmde iki tane çok hasta gencin hayat hikayesini izleyeceğiz. Kocaman bir yıldız doğuyor aslında onların ilişkisinin tam ortasına. İki imkansız ve sonu belli olan hayatın ortasında kocaman bir yıldız. İnsan sevdiği için neler yapmaz ki dedirtiyor.
İnanın filmde, film sırasında, filmden sonra, hatta filmden sonra gittiğim filmin çekildiği Amsterdam'daki bank da dahil olmak üzere her anında beni ağlatmayı başarmış ve en sevdiğim film soundtracklerinden biri olan Kodaline'ın All I Want şarkısının sahibi olan filmdir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız yeni olduğu için abone olmanız, beğenmeniz beni çok mutlu edecektir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.